oradan çıkardım. Gençler dedim de oradan iş dağıldı. Yeni neslin halinden dağıldı. Meleklerin büyükleri var muhterem Müslümanlar. Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail. Gençler bir daha sefere destek kaldıracağım soracağım ona göre. Tamam mı? İmtihan edeceğim. Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail. Cebrail vahiy getirmekle memur. Mikail rüzgarlarla, hadisat-ı kevniye ile, erzak-ı alemle meşgul. İsrafil, sur İsrafil, müekkeldir o. Kıyametin kopması, insanların tekrar ayağa kalkması ve mahşerde toplanmaları için suru üfürecek emir bekliyor İsrafil Aleyhisselam. <laughs> Şimdi Hokkabas tabi Dışarıdan geçerken yanımdakini dürtüyor böyle. Ulan diyor görüyor musun 20. asırda hocalar neden bahsediyor diyor. Ya. Abdül Efendi diye eski hocalarımızdan biri muhterem Müslümanlar. Kanı ilk defa yapılmış. Konya'da kağnı ilk defa yapılmış. Öküzleri koşmuşlar kanıya. Abdül Efendi'yi Hasan Köyü'ne götürecekler. Efendi kitaplarını almış orada vaaz edecek tabi, kaniye binmiş, iki gözü girmek ağlıyormuş. Ya Rabbi ne büyük nimetler gördük Allah'ım, hem oturuyoruz hem gidiyoruz diye. Abdülbasri Efendi'ye o gün dizelerdi, 39 bin kilometre süratla füzeler semavatı seyredecek. Alemde şimdi dolaşan yüzlerce peyk var. Kimi radyolar için, kimi televizyonlar için, kimi muhaberat için, kimi şu için, kimi o bu için. Evet efendim, kiminin Mars'a, kiminin Merya'ya, kiminin Zuhal'e göndermişler, oradan haber verecek de aşağıya fotoğraf verecek, buradan o fotoğraf, fotoğrafları alacaklar, samanın sırrını keşfedecekler. Şimdi o efendiye gün gelecek, böyle olacak falan deseydik, Kotele Müslümanlar adama çimarhanelik derdi değil mi? Ya. ya. Cenab-ı Hak Celle ve Hazretlerinin meleklerine verdiği vazifeler, meleklerine verdiği vazifeler o kadar kutsi, o kadar ilahi, o kadar üstün ve yüce ki beşer aklının oraya varması, yaklaşması mümkün değil muhteremmiler. O ayrı bir âlem. Evet. Eğer misal verebildimse aklınızda az çok bir şey vermiş oldum. Cenab-ı Cebrail Aleyhisselam'ın fahri kainat Miraç gecesinde gördüm diyor. 600 kanadı var diyor. Aleyhi sittüme eticana Miraç gecesinde Sibeyi Münteha'da gördüm. 600 kanadı var diyor. Bir kanadıyla bin parça şehri toprak altı itme gücüne sahip. Zihri etmeye sahip. Kadir. Gençler, Gerçi tabi mavzum gene geri kalıp gidiyor ama şunu da söyleyeyim. İki tane vazifeli melek var. Bu dörtten sonra onlar da söyleyeyim. On melek isimlerini öğreneceksiniz inşallah. Teala. İki tanesi bizim amellerimizi yazmakla meşgul. Rakib Atid. Sağımızdaki melek hasenatımızı yazıyor. Solumuzdaki melek seyyatımızı yazıyor. E hocam biz defter kalem falan görmüyoruz. Ya benim teyip de var evde, senin evde de var, hiç defteri kalemi yok. Mikrofona konuşuyorsun, suretle beraber kaydediyor bakın muhterem Müslümanlar. Ya ne garip dünyadayız değil mi? Ben burada konuşuyorum, hem sesimi kaydediyor hem görüntümü alıyor. Ondan sonra da yarın veya bir gün tekrar televizyonda naklediyor. Ulviyat alemine ait şeyler Artık dünya karıştırılmaz. Onları müstakil vermek lazım. Onları etrafındaki bütün kötülükleri budayarak, tamam mı? Yani filmleri, bankları temizleyerek, iyi görüntülerle Allah'ımızdan bahsediyor, Kur'an'ımızdan bahsediyor, efendim, Resulullah'tan bahsediyor, Ricalullah'tan bahsediyor, Mesnevi, ve hakede ve hakede. Cenab-ı Hak cümlemizi müstefik kılsın Teala. Aziz cemaat, Gençler bilhassa sağımızda hasenatımızı yazan melek, so, rakip atiy solumuzda seyyatımızı yazan melek. Ey hocam demek bu yaptığımız çöl ortasındaki amelden karanlık gecelerdeki en ufak işimize kadar yazılıyor mu bunlar deme. Ma yelfidhu min kavlin illa leveyhi rakibun atiiz. Fatus kardeşim, مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ Çıkan her söz, yapılan her iş, فَمَنْ يَعْمَ الْمِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ yamal الْمِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًا يَرَهُ Zerre kadar hayır, zerre kadar şer. Hatta muhterem Müslümanlar, burada şöyle bir latifeyi de söyleyeyim size, bakınız. Bir müminin altın kalbi var. Cenab-ı Hak cümlemizin kalbini en değerli altın seviyesine yükselsin inşallah. Bir müminin, bir kardeşimin altın kalbi var. Kendisi fakir. Fakat o altın kalp elmas gibi bir niyetle dolu. Ya Rabbi bana bir servet versen şuraya bir şadırvan yaparım. Allah'ım bana bir servet versen şuraya bir kütüphane kurarım. Gençlik gelsin kitapları okusun. Allah'ım bana bir imkan versen açları doyururum, çıplakları giydiririm. Devletime, milletime lazım gelen bütün yardımları fazlasıyla yaparım.